Sevgili Mutfak kanalından ve mutfağımdan tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, hepinize yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videoda da görmüş olduğunuz bu şahane hamburger ekmeklerinin tarifini paylaşacağım. İsterseniz hamburger ekmeği, isterseniz sandviç ekmeği, isterseniz de poğaça olarak bile tüketebileceğiniz çok güzel bir tarif oluyor. Bu tarif bildiğiniz o şeker yükü ve elinizde ufalanıp giden ekmeklerden değil. Bir kez denedikten sonra eminim evde hamburger yapmakta, hamburger ekmeği yapmak da sizin için çok keyifli bir hal alacak ve tarifin vazgeçilmezlerinizden bir tanesi olacak. Sizi daha fazla bekletmeden hemen hamurunu yoğurarak başlıyorum. Hamuru için iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla bir su bardağı ılık süt, ardından bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Süt ve suyun hemen ardından yine mümkünse oda ısısında bir adet yumurtayı ilave ediyorum. Ardından oda ısısında bekletilmiş yumuşacık elli gram katı yağım var. Arzu ederseniz tereyağı, arzu ederseniz margarin kullanabilirsiniz. Eğer yağınız yumuşak değilse çok fazla kaynatmadan eriterek de ilave edebilirsiniz malzemelerinizin içerisine. Yağın hemen ardından tepeli dolu bir tatlı kaşığı toz şeker, tepeli dolu bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığının dörtte biri kadar daha tuz ilave ediyorum. Sıvı malzemelerimi bir süre karıştırdıktan sonra yeteri kadar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Ben bugün hamurumu makinede yoğurdum. Sizler arzu ederseniz elinizde de yoğurabilirsiniz elbette. Aşamalarda hiçbir farklılık yok. Birebir uygulayarak devam edebilirsiniz. Hamurumu yoğurmak için ben beş su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Lütfen dört buçuk bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde ve azar azar ilave etmeye özen gösterin. Kullanmış olduğunuz yumurtalarınızın boyutuna, ununuzun markasına, kalitesine bağlı olarak almış olduğu un miktarı farklılık gösterebilir. Bu nedenle dediğim gibi dört buçuk bardaktan sonrasını azar azar ve kontrollü ilave edin. Unun hemen üzerine de bir paket tek kullanımlık instant maya ilave ediyorum. Mayayı tekrar e, unlarla beraber kısa bir süre bir karıştırıyorum. Ardından yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurun kıvamı kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur olmalı. Hamurunuz yeteri kadar una doyduktan sonra elinizle kuvvetli bir şekilde bastırarak en az beş altı dakika boyunca yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamurunuzu ne kadar uzun süre yoğurursanız ekmeğiniz de o kadar güzel olacaktır.
Biraz evvel de söylediğim gibi ben ilk başta beş bardak un kullandım. Devamında hamuru toparlayıncaya kadar şöyle kıvamına göre tepeli dolu bir yemek kaşığı kadar daha un ilave ettim. Bir süre daha yoğurduktan sonra hamurumu makineden alıyorum. Hemen şöyle ortaya doğru toparlayıp sizlere bir kıvamını da göstereceğim. Ardından üzerini ince bir poşet ve bir bez yardımıyla örterek yaklaşık iki misli kabarıncaya kadar dinlendireceğim. Mayalanma süresi bulunduğunuz ortamın ısısına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Eğer bulunduğunuz ortam çok e, serinse fırınınızı beş dakika kadar elli derece alt üst ayarda bir ısıtın. Ayarlarını kapattıktan sonra hamurunuzu kapalı fırının içerisine koyarak e, mayalanma sürecini hızlandırabilir. Fırının içerisinde de mayalandırabilirsiniz. Ben oda ısısında yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim. Hamurum gayet güzel bir şekilde kabardı, mayası geldi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden elimi ve zemini biraz yağladıktan sonra hamuru kabından alacağım. Tezgah üzerinde tekrar kısa bir süre yoğurduktan sonra parçalara bölerek beze haline getireceğim ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizeceğim. Ben bugün hazırlamış olduğumuz bu hamurla toplamda on üç adet hamburger ekmeği elde ettim. Ekmeklerinizin büyüklüğü tamamen tercihinize kalmış. Arzu ederseniz daha ufak parçalara bölerek daha çok sayıda ekmek elde edebilirsiniz. Veya isterseniz biraz daha büyük parçalar bölerek biraz daha büyük ekmekler de elde edebilirsiniz. Şekli tam olarak yuvarlak ve düzgün görünümlü bir hamburger ekmeği elde edebilmek için bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası hamuru elinizde beze haline getirdikten sonra özellikle alt tarafında kalan yerde boşluk olmasın. Eğer böyle bir boşluk olursa beze yaparken elinizle sıkıştırarak hamurunuzu birleştirin ve pürüzsüz her tarafı düzgün bir görünüm elde edin. Elinizle beze yaparken de hem düzgün bir görünüm elde edebilmek için hem de daha rahat yuvarlayabilmek için arada bir elinizi sıvı yağa batırırsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Tam manasıyla her tarafı pürüzsüz bir yuvarlak elde etmezseniz hamurunuzda açıklık kalırsa eğer kabarırken e, mayası gelirken o noktalardan açılacak ve şekli bozulacaktır. Hazırlamış olduğum bezelerin tamamını tepsiye dizdim. Bir müddet bekledikten sonra her bir bezenin üzerine elimi hafifçe yağ batırarak bastırıyorum ve tekrar e, yassı bir görünüm almasını sağlıyorum. Üzerine bastırıp yassılaştırmış olsak da tepsi mayası gelecek e, ve pişerken tekrar kabaracağı için daha düzgün bir görünüm alacak. Dinlenme aşamasında da yüzeyi kurumasın diye bir poşet veya nemli bir bez yardımıyla örtmeyi de ihmal etmeyin.
Yaklaşık yirmi dakika kadar e, yine ılık bir ortamda dinlendirmiş olduğum poğaçalarımın tepsi mayası da gayet güzel bir şekilde geldi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden her bir poğaçamın üzerine fırça yardımıyla süt süreceğim ve ardından susam serpiştireceğim. Ben ekmeklerimin üzerinde süt kullandım ama sizler arzu ederseniz daha parlak bir görünüm için yumurta sarısı ve e, az miktarda sıvı yağ karıştırarak yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Bu yine tamamen tercihinize kalmış. Süt ve susamın hemen ardından da eğer vaktiniz varsa bir on dakika kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Eğer vaktiniz yoksa hemen fırınlayabilirsiniz. Ben ekmeklerimi yaklaşık beş dakika kadar öncesinden iki yüz yirmi derece alt üst ayarda ön ısıtma yapmış olduğum sıcak fırınımın içerisinde toplamda yirmi yirmi iki dakika gibi bir sürede pişirdim. Pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka farklılık gösterecektir. Sizler de kendi fırınınızın pişirme durumuna göre altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Süre sonunda fırından almış olduğum ekmeklerim ilk sıcaklığıyla hafif sert gelebilir elinize. Bir yaklaşık beş dakika kadar dinlendikten sonra ne kadar yumuşacık ve puf puf olduklarını siz de göreceksiniz. Eğer hazırlamış olduğunuz ekmekler fazla gelecekse tamamen soğuduktan sonra güzel bir şekilde paketleyip derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp arzu ettiğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Gerek yumuşaklığı gerek lezzeti kıvamıyla şahane bir hamburger ekmeği yaptık bugün sizlerle birlikte. İnşallah tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yoruma benim için bir kalp ya da bir çiçek bırakmayı da unutmayın lütfen. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirimleri al zilini aktif etmeyi de unutmayın. Tariflerimizin daha çok arkadaşımıza ulaşabilmesi için ve tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak yardımcı olabilirsiniz. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.